Dedirtecek bir katedralin önüne geldik. Bu katedralin adı Santa Maria del Fiore. Azize Çiçek Meryem'e adanmış bir katedral. Katedralin ilk başlangıç tarihi bin iki yüz doksan altı. Arnolfo Cambio tarafından Küçük Santa Reparata isimli bir kiliseyle başlıyor. Katedralin dış tarafının bitimi bin sekiz yüz seksen yedide Emilio de Fabris öldükten sonra onun projesinden yola çıkılarak yapılıyor. Düşünün, başlangıcıyla bitimi tam aşağı yukarı altı yüz yıl almış. En büyük katedraller arasında yer alır. Beyaz, yeşil ve kırmızı mermer kullanılmış. Çok nadirdir katedrallerin dışında sayın konuklarım Tanrı'yı babayı anlatan. Bunun var çünkü geç yapıldığı için en üstte o yuvarlağın içine bakın. Üçgen içinde Peder, Oğul ve Kutsal Ruh. Tanrı'yı görüyorsunuz. Onun altında Meryem Ana, sağında solunda on iki havari, en alt bölümünde de dört papayı görüyorsunuz. Oradaki konuklarım görmüyor olabilirler. Bu tarafa gelince buradan görmeniz daha iyi. Hemen yan tarafta gördüğünüz Çan Kulesi, Giotto Kulesi olarak da geçiyor. Çünkü en alt bölümünü Giotto başlıyor, onun ömrü yetmiyor. Ondan sonraki bölümünü Andrea Pisano, son üç bölümünü de Francesco Taddei tamamlıyor. Neden değişik zamanlarda değişik insanlarca, ne insanların ömürleri ne de teknoloji buna elverişli olmadığı için. Ama en önemlisi o geri planda gördüğünüz kubbe. bin dört yüz on dokuza kadar geliyorlar. O kubbeyi bir türlü kapatamıyorlar. O gördüğünüz kubbe günümüz için bile kapatılması zor olan bir kubbe. İçinizde mimar, inşaat mühendisi, iç mimar, müteahhit. Şimdi korktu elde kaldı. Yok mu? Yok mu içinizde hiç bu mesleklerden olan? Ne? Bak sonra elde kaldı.